Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoyla sizlerleyiz. Bugün sizlere Teneo erken erişiminden bahsetmiş olacağım. Yeni bir node kurulumudur. Buna benzer node'ları bildiğiniz gibi kurmuştuk. Grass, NodePy, Spark, üç D O S, Nodego diye bunlara benzer aynı sistem altyapısında çalışan güzel bir proje diyelim. Kendi ağı var. E, P E A G ağında değişik bir proje olduğunda bahsetmekte fayda var. Zaten ne yapmamız gerektiğini ana sayfaya geldiğimizde adım adım bizlerle paylaşmış oluyor. Burada genel bilgileri de vermiş oluyor. Şurada e, projenin, yani bizler bu node'u kurduğumuzda ekran görüntüleri bu şekilde, işte topladığımız puana göre ileride kazanç sağlayacağız. Install diyor, işte connect diyor ve earn'e başla diyor. Burada neler yapmamız gerektiğini de, eklentisini mutlaka kurmamız gerektiğini de burada bahsediyor. Ben bunları zaten videomun detaylı şekillerinde sizlerle paylaşmış olacağım. Şurada da onay aldığı, yani yatırım ortaklarından ve yatırım partnerlerini görmüş oluyorsunuz. Şimdi adım adım yavaş yavaş geçelim. Bizler bu sisteme neden katılmamız gerekiyor? Yeni bir ağ olduğundan dolayı ben ön planda tutacaklarını düşünüyorum ve güzel de bir kazanç beklediğimi umuyorum diyebilirim. Şimdi arkadaşlar videoyu kesinlikle atlamadan izleyin. Çünkü yapacaklarımızı hep beraber ilk defa kurulan arkadaşlar gibi sıfırdan kademe kademe sizlerle paylaşacağım. Ben e, kendi şahsım olarak bir tane hesabımı kurdum. Bunu video için ayrı bir hesap kurmam gerekiyor ki herkes e, yapabilsin, arada hatalar olmasın diye. Tabii algoritmanın da çalışması için videomuzu beğenip yorum ve beğenilerinizi es geçmeyin arkadaşlar. Şimdi videomuzun detaylarına geçiş yapalım. Arkadaşlar bu sayfa videomun açıklamalar kısmına sizlerle vermiş olacağım. Bu sayfaya geldiğinizde Open Dashboard bölümüne tıklamanız gerekiyor. Evet, bu Open Dashboard bölümüne tıkladıktan sonra sizlere bu sayfayı, yani login sayfasına diyor. Biz login olmayacağız arkadaşlar. Öncelikle hesap oluşturacağız. Alt bölgeden Create Account, yani yeni hesap oluştur bölümüne geleceğiz. Burada mail adresimiz, pasaport ve referral kod girmemiz gerekiyor. Tabi referral kod girerseniz ekstra artıyla başladığınızda belirtmekte fayda var. Onu da belirtmiş olayım. Şimdi ben mail adresimi, şifrelerimi ve kodumu girelim ve devam edelim. Evet, mail adresimize doğrulama kodu gönderiyor arkadaşlar. Bu doğrulama kodunu mutlaka girmemiz gerekiyor. Evet, mail adresimize geldiğimizde şöyle bir mailimiz geliyor. Doğrulama kodunu alıyoruz arkadaşlar. Hemen projemize geçiş yapıyoruz. Buraya kodu, kodumuzu girip Verify Mail diyorsunuz. Hemen girişinizi onaylayın diyor. Tamam kardeş diyoruz. Girişimizi de yapalım. Evet, ana sayfaya geldik ve burada eklentiyi mutlaka ve mutlaka kurmamız gerekiyor. Ana sayfasında bir eklentimiz var arkadaşlar. Bakın install now diyor. Bizler şöyle bir eklenti. Bunun da linkini videomun açıklamalar kısmına vermiş olacağım. Bunu öncelikle Chrome'a kurmamız gerekiyor.
Eğer e, bunu Neores, Neores'i kullandığınız, Neores'i biliyorsunuz arkadaşlar, bir dünya vardı ve node çalışıyordu. O, o tarayıcıya kurmayın, bazen hata veriyor, çalışmıyor. O tarayıcıda yapmayın. Farklı bir tarayıcıda deneyin derim. Şimdi kurduk arkadaşlar. Sabit diyelim şunu da buraya. Geliyoruz, bunu çalıştırmamız gerekiyor. Bunu her gün çalıştırın. Her tarayıcıyı açıp kapattığınızda kapanıyor arkadaşlar. Bu diğerleri gibi değil. Bunun artı avantajlarından bir tanesi, buradaki en büyük özelliklerinden bir tanesi bu. Buraya geliyorsunuz. Connect Node diye bir bölüm var. Buna tıklamanız gerekiyor arkadaşlar. Bekleyeceksiniz ve burası yeşil yandığında otomatik madencilik başlar arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Sizler burada ne kadar çok aktif olursanız, yani günlük her açtığınızda, her tarayıcıyı açtığınızda burayı mutlaka yeşil olarak ayarlamaya çalışın. Sonra Go to Dashboard dediğinizde sizi otomatikmen sayfanıza aktarmış olur. Bu da ek bir bilgi olsun sizlere. Burada yapmamız gerekenler nelerdir? Rewards bölümüne gelmemiz gerekiyor. Burada Twitter'ı e, bağlamamız gerekiyor. Cüzdanımızı bağlamamız gerekiyor. Link dediğinizde hemen burada tamam diyorsunuz kardeş. Ne var verdi? MetaMask'ı verdi arkadaşlar. Çünkü P E A G ağı e, MetaMask'ta rahatlıkla. Buraya MetaMask cüzdanınızı bağlamanız gerekiyor arkadaşlar. Burada her bağladığınızda her yapmış olduğunuz görevler sizlere artı puan kazandıracak. Burada bunlar onaylandıktan sonra Twitter'ı ve Discord'u bağlıyorsunuz ve buraya günlük gelip hatta ve hatta şöyle göstermiş olalım. Her gün gelip Rewards bölümünde günlük geliyorsunuz arkadaşlar. Birinci gün diyorsunuz. İkinci güne, hani buralarda oldukça bunları claim etmeniz gerekiyor. Burada yedi günlük toplarsanız, yedi gün aktif kullanırsanız on bin. İşte buraya geliyorsunuz yirmi beş bin, otuz gün kullanırsanız. Burada level seviyeleri var. Referans levelleri zaten ayrı bir e, konu diyeceğim. Bizim için en önemli konulardan bir tanesi günlük gelip burada kazancımızı sağlamak diyebilirim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Burada baktığınızda hem buradaki bölge sürekli çalışmış olacak hem de günlük gelip buradan e, görevleri, yeni görevler gelirse yapın. Hocam ben Discord'u bağlayamıyorum. Arkadaşlar Discord içinde zaten bununla ilgili şunu kullanmanız gerektiğini söylemiştim. Bakın bunu kullanın. Ben en güvenilir olarak Layer V P N'i kullanıyorum arkadaşlar. Bunun da linkini videomun açıklamalar kısmına vermiş olurum. Ben Layer V P N'i niye kullanıyorum? Çok gerçekten hem e, güvenilir hem de böyle ücretsiz bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Hata da vermediğini belirtmekte fayda var. Proje bence çok çok ideal bir projedir arkadaşlar. Ben ileriye dönük çok güzel kazanç sağlayacağımıza inandığım bir projelerden bir tanesi diyebilirim. Yarın diğer görevler gelecek. Yeni görevlerin de burada coming soon diyor, yani yakında yeni görevlerin geleceğinden bahsediyor. Benim için ideal, ilk defa bir P A G ağında olması ve güzel bir proje olması benim hoşuma gittiğini de belirtmekte fayda var. Tabii Burada mutlaka ve mutlaka mail adresinizi doğrulamanızı yapın. Twitter ve Discord'u da mutlaka doğrulayın arkadaşlar. Benim Discord'um şu anda pending'de diyor hala. Ya ben bunu yapmama rağmen pending diyor. Neden olduğunu hala da çözmüş değilim. Bazen hata verebiliyor. Onu da belirtmekte fayda var. Ve burada birinci günü claim yapın. Sonra yedi günü doldurduğunuzda tekrar on bini, on dört günü doldurduğunuzda yirmi beş bin, otuz günü doldurduğunuzda devamı böyle gelip gidiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Güzel bir projedir. Benim hoşuma gitti. Denemek isteyen yani yüzde yüz ücretsizdir. Yani, e, dursun elinizde mutlaka dursun arkadaşlar. Çünkü ne? Yarın bir gün ne kadar para ödeyeceğini asla bilemeyiz. Onu da belirtmekte fayda var. Top. Evet, sosyal medyasına geldiğimde ise arkadaşlar Teneo protokolün üç yüz kırk sekiz bin K'ya yakın büyük bir topluluğa sahip olduğunu da belirtmekte fayda var. Yatırım olarak da üç milyon dolarlık bir yatırım aldığını da burada yatırım yapan firmaları da gözlemlemiş olursunuz. Benim hoşuma gitti. Sizler de mutlaka ve mutlaka bence yüzde yüz ücretsiz olduğu için katılmakta ve içeride olmakta fayda var. İçeride olun arkadaşlar. Yatırımsız olduğu için her türlü böyle bu tarz projelere içeride olun. Hocam burada en büyük soru. Hocam biz bunu yapıyoruz da ne zaman ödeme yapacak? Arkadaşlar ne kadar uzun sürerse sizin kazancınız o kadar yüksek olur. Ne kadar kısa sürerse de kazancınız o kadar düşük olur. Burada daimi yapacaklar, emek verenler tabii yüksek kazanç alacaktır. Bilginiz olsun. Yani gerçekten daimi ve eksiksiz görevlerini takip edenler, günlük çalıştıranlar, en çok puanı alanlar en çok kazanç sağlayacaklardır diyebilirim. O yüzden üç milyon dolarlık bir yatırım almasına rağmen de bence ideal bir proje diyebilirim. Bunu uzun vadede ben çok kişinin yapacağını düşünmüyorum. Çoğu kişi bir müddet sonra bunları da yapmazlar. Çünkü çok zahmetli. Her te-, tarayıcıyı açtığınızda hani zahmetli projeler iyi para kazandırıyor. Onu da belirtmiş olayım. Niye? Her gün tarayıcıyı açacaksınız ve burada dashboard'unuza bakacaksınız. Sonra bu eklentiyi açacaksınız. Eklenti bazen kapanabiliyor. İnternetiniz gidiyor veyahut da güncelleme geliyor veyahut da donuyor. Donduktan sonra bir müddet sonra kapanabiliyor. Her tarayıcı açtığınızda buraya dikkat edin. Buradan direkt çalıştırın arkadaşlar. Çünkü ben bunun çok iler-, ileride çok alelade güzel bir para kazandıracağına inandığım için sizlerle paylaşma gereksiniminde bulundum. İnşallah sizler de çok güzel paralar kazanma fırsatı yakalarsınız bu projede de diyebilirim. Şimdilik videomun adım adım sonuna doğru gelmiş bulunuyorum. Arkadaşlar videomuzu faydalı bulduysanız algoritmanın ve emeğimizin karşılığı olarak da mutlaka yorum, beğeni ve abone olmayı asla unutmayın. Şu zil denilen acayip şeyi falan açın. Bu tarz sistemlerden Yeni yapmış olduğum projeleri de erken haberdar olup ve erken katılım şansı elde etmiş olursunuz. Tabii şunu da e, söylemekte fayda var. Arkadaşlar bazı projelere zaman kısıtlamamız olduğu için video çekemiyoruz. Bunun için Telegram duyuru kanalımı mutlaka takip edin. Bunun da linki videomun açıklamalar kısmında sizleri bekliyor arkadaşlar. Bazı çok basit, yani video bile çekmeye gereksinim duymadığımız güzel erken erişimli airdroplar var. Bunları da oradan paylaşıyorum. Mutlaka bedava ve ücretsiz etkinliklerden sizler de faydalanın. Şu piyasanın düşüşünde de ne kazanırsanız boğa sepetinizdeki güzel projelere ekleme için güzel paralar kazanma şansınızı da burada es geçmeyin diyorum. Şimdilik hoşça kalın, bol kazançlar. İnşallah en çok kazananlardan biri de sizler olursunuz. Hayırlı günler.